Tamamdır. Sağ olun, teşekkür ederiz. Kafayı yiyeceğim ya. Adamlar da haklı. O kitap bizim yayın evine ait değil. Biz onu göndermiş olamayız diyor.
Yani bence de olamaz. Sonuçta parasını marasını ödemişsin. Niye böyle bir şey yapsın ki? Kesin başka bir iş var.
Bak bak, kafayı yemek üzereler. Kim yaptı diye deliriyorlar.
Senin yaptığını anlamaları mümkün değil.
Bu sıfır onlara ders olsun. Bir daha bizimle uğraşmamaları gerektiğini anlasınlar. Yasmin acele etmeliyiz. Kitaplarını unuttuklarını fark edip gelirler hemen. Yanlış kitabı çoğalsınlar da görsünler günlerini. Hadi bakalım.
Hello gençlik. Hayımda olacak.
Hola.
Bak hepimizin canı çok sıkkın, hiç bulaşma. Uza hadi.
Dur be oğlum. Teşekkür etmek için geldim.
Ne diyorsun sen ya? Ne konuşuyorsun yine?
Dün kitaplarınızı ödünç almıştım. Şimdi geri getirdim. Teşekkür ediyorum.
Olması gereken kaynak kitaplar bunlar. Ders kitaplarımız yani.
Kitapları mı değiştirdin lan sen? Ha?
Bak seni öldürürüm artık ama ha.
Zeki çocuksun ha sen de. Hemen kaptın.
Çocuk senin niyetin ne? Ha? Bir tarif etsene bana.
Ne oluyor be? Biraz sakin olun ya.
Sen elimde kalacaksın ha. Elimde kalacaksın.
Ömer tamam dur ya.
Oğlum hasta mısın sen? Senin milleti rahatsız etmekten başka işin yok mu lan?
Bundan sonra uğraşmayacaksınız benimle. Ne benimle ne kardeşimle uğraşmayacaksın. Yoksa böyle topluca rezil olursunuz. Duydun mu?
Oğlum bak o parmağını al. Bak benim ağzımı bozdurma, tamam?
Ya bir sus sen de be. Sus. Hepiniz eziksiniz lan. Sen hem ezik hem hırsız.
Abi.
Lan. Aa, çıkar beni Yasmin. Yasmin gülme. Seni bak çöpe gömerim.
Abi ne yapıyorsunuz ya?
Yasmin çıkar beni.
Ya tamam abicim.
Lan gülme.
Çıkarabilsem çıkaracağım da yani o kadar ağırsın ki olmuyor ya.
Yasmin, çıkarsana. Ne oldu orada ya?
İttirsene biraz kendine.
Bak sen ne gülüyorsun? Gülme. Kaldır beni.
Hiç bozmayın bir saniye.
Sen Allah'ım size yardım etsenize ne gülüyorsunuz ya?
Çıkar beni buradan.
Yasmin'cim ama elde diye öyle bir şey yapamam ben. Siz bir takılın.
Ya tamam dur.
Yasmin kaldır şuradan çek.
Heh, güzel oldu. Bu fotoğrafın adı ne olsun?
Kalksana, ben kaldırmaya çalışıyorum zaten.
Kovada tavuk kemiksiz. Nasıl?
Güzel.
Göstereceğim sana. Çıkar.
Çek çek. Öyle gelir.
Bize de gönder. Akşam evde bakıp bakıp güleriz.
O zaman okul grubuna gönderiyorum.
Hadi hadi gidelim ya. Karnım ağrılar girdi gülmekten.
Kaldır şunu.
Kaldıramıyorum abicim, kaldıramıyorum.
Kaldırmak için önce şunu yapman lazım ama sen şunu yapıyorsun. Öyle olmaz.
Ha? Ne gülüyorsunuz lan? Ne gülüyorsun lan? Seni gömerim bu çöpe ha. Seni gömerim bu çöpe. Ömer! Seni mahvedeceğim lan. Duydun mu? Ödeyeceksin bunu Ömer.
Allah Allah. Bugün ne oldu ben hiç anlamadım. Bu dükkan açıldığından beri hasılat binin altına düşmezdi hiç. Şaka gibi.
Ne kadar olmuş Gönül?
Orhan 100 lira bile değil.
Hadi ya. Yani hafta sonu insanlar evinde oturuyorlar diyeceğim ama böyle bir şey de yok ki. Herkes işinin gücünün başında.
Yeni açılan köfteciyi gördünüz mü?
Ne köftecisi?
Vallahi ben de görmedim ama kokusunu duydum. Bakkal söyledi bugün açılmış.
Biz bugün bütün gün dükkandaydık, hiç fark etmedik bile.
Vallahi o kadar güzel kokuyordu ki canımı çektirdi yani.
Bugün buraya kimsenin neden uğramadığı anlaşıldı. Herkes kokunun peşine gitmiş demek ki.
Nereye açmışlar peki?
Şu sokağın ilerisini açmışlar ya. Ben de şöyle bir bakayım dedim de bayağı sıra vardı önünde.
Orhan, bu ne alaka yani burnumuzun dibinde köfteci?
Dur ben şunlara bir bakayım. Açacak başka bir yer bulamamışlar mı bir sorayım.
Ay vallahi ben de geliyorum, meraktan ölürüm.
Gitmişken köfte yemeyelim mi hep beraber?
Afra, benim sinirlerimi bozma. Dükkanı kapa, gel peşimden.
Olcan getir ekmeği oğlum.
Buyurun. Ne içmek istersiniz?
Ayran mı?
Aybike bunları hiç kesmedin mi ya?
Buyurun.
Afra haklıymış. Bu ne ya? Şu kalabalığa bak.
Gel vatandaş gel. Şengül Ana'nın köfteleri bunlar gel.
Olcan'ın sesi mi o?
Ne?
Köfte de yaparım, kıymayla çatlatırım, tadıyla çat, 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 çat.
Şengül.
Ver ekmeği.
Madırım ya.
Şengül Ana'nın köftesi mi?
Aç onu doldur. Ha.
Siz ne içersiniz?
Vizyonlu köfteci mi?
Anayım ben ana. Çocuklarıma yedirmediğim hiçbir şey sizlere yedirmem. Oğulcan aç oğlum ağzını, göster abilere bak nasıl yiyorsun.
Oh yarasın yarasın.
Çocuğun yüzüne kan geldi gördünüz mü? Kızım da çok sever benim köftelerimi. Al bakayım yavrum.
Vallahi yerim anne ya.
Söyle bakayım nasılmış?
Anne gerçekten çok güzel bu ya.
Duydunuz mu? Kurban olurum sana. Köfte de yaparım. Kıymayla çatlatırım. Tadıyla çat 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 çat. Oo, Orhan Efendi, hayırdır kokusu sizin oralara kadar geldi de teşrif mi ettiniz? Çekinmeyin, çekin. Kız senin bir yüzün gözün solmuş, hayırdır? Ha işletme kurdum diye mi bozuldu? Ha, yaparım sana bir yarım ekmek. İyi gelir, kan gelir yol yüzüne.
Bak yemin ediyorum şuraya gelirken şu köftenin kokusundan anladım ya.
Merak etme, müesseseden ikramımız olsun oğlum aç. Yap ablana bir yarım ekmek.
Orhan gidelim buradan. Tansiyon düşüyor, yürü.
Köfte de yaparım, kıymayla çatlatırım, tadıyla çat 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 çat.
Madırım bekliyor.
Beklesin, ye. Köfte candır.
Bak abi bak nasıl sürüyorum.
Abicim ne güzel öğrenmişsin. Bitti bu iş bu kadar.
Sen gelmeden önce tam 2 saat çalıştım.
Aferin benim fıstığıma.
Bak abi bak bir daha bak.
Sen çözdün bu işi. Bitti işte bu kadar.
Sen kaç yaşında öğrendin abi?
Senin yaşlarındaydım ben de. Abimle bisiklete bineceğim diye böyle kavga ediyordum. Bir günde öğrendim.
Ben de sana çekmişim demek ki.
Bana çekmişsin demek ki.
Abi bakkala kadar gidebilir miyim?
Abicim uzak orası ya. Gitme boş ver.
Ya abi ne olur tek başıma gitmek istiyorum.
Bak hava da karardı. Burası tenha, orada arabalar vardır şimdi.
Bari fırına gideyim, orası yakın.
İyi peki. Ama oyalanmak yok.
Tamam, hatta ekmek de alayım, sepetime koyarım.
Tamam. Al bakalım bunu. Dikkatli sürüyorsun tamam mı? Hadi.